Sevgili sır defteri, hadi açıl bak. Kolyem de burada. Sır defteri. Bugün az daha kayboluyordum. Merhaba Leyla abla. Merhaba canım, niçin gelmiştin? Çay içmek için gelmiştim. Çay getirebilir misiniz? Tabii getirebiliriz. Pop, Poppy hadi get, hadi çayı getirir misin? Tabii efendim. Buyurun. Teşekkürler. Çayınız çok güzelmiş. Doğru ya. Çayınız hep böyle güzeldir. Sonra sonra Kiraz'la beraber bir yerlere git, gidecek, gittik. Sonra gittikten sonra şeylere gittik. Gezdik, oyun oynadık. Hadi çıkalım. Evet, oyun oynamaya çıkalım. Geldik. Ah, dur ben bir şey almayı unuttum. Sen buradan ayrılma. Burası şehir dışı ya. Şehir dışında herkes kayboluyor. Bir kız kaybolmuştu, onu bulduk ama. Çünkü çok kolay bir yere saklanmıştı. Tamam, öyle bir şey hiç olmaz. Merak etme. Hoşça kal, hemen gelirim. Sonra dayanamadım. Çok dayanamadım, dayanamadım. Of, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Çok bekledim, dayanamıyorum, gitmek istiyorum. Aa! Burası, ah, burası da neresi? Ah, çok değişik. Ah! Sen de kimsin? Sen de kimsin? Ben, ben Çilek. Ah, ben de renkli. Ben bir peri minişim. Miniş misin yoksa peri misin? Miniş minişim. Peri minişim sadece. Ah, rahatladım. Ama ben neredeyim? Bak, şehir dışında hep buraya gelirler. Kaybolurlar. Sonra biz onları götürürüz. Yani ışınlarız. Güzel. Ama ben ışınlamayı bilmediğim için başka dostum gitti bu şeylerden. Ben sana yolda gösteririm. Tamam, çok.
Arkadaşım birazdan buraya gelir. Umarım gelir. Çünkü burası senin olduğun yerde. Çok teşekkürler. Ne demek? Herkes getiririz biz böyle zaten. Hoşça kal. Umarım gelir. Çilek! Her yerde seni aradık. Özür dilerim. Şey ben bir yerlere... Ay, neyse boş ver boş ver, şaka yaptım sana. Sen nereye gittin böyle? Boş ver. Biraz gezmek istedim de. Şehir dışında gezmek yasak. Özür dilerim. Özür dilerim Kiraz. Tamam neyse. Önemli değil. Hadi. İşte böyle sır defteri. Bütün maceralarım bu kadar. Hoşça kal sır defteri. Kapanabilirsin. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın. Yine ee, böyle videolar çekerim. Hoşça kalın.